Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Bu videoda sizin için birbirinden tuhaf fotoğraflı bilgileri derledik. Amerikalı bir pasta ustası işte böyle inanılmaz yaş pastalar yapıyor. Antik döneme ait bir sanat eseri gibi duran heykel de keza pasta. Dexter dizisinden hareketle yapılan bu pasta ise aynı sanatçının bir diğer eseri. Ve son olarak bu sürreal kedi de aslında afiyetle yiyebileceğiniz bir pasta. Daha önce donmuş bir dalga gördünüz mü? Bu fotoğraf Atlas Okyanusu'ndaki bir adada çekildi. Hava sıcaklığı -7 derece. Aynı şekilde okyanusun suyu da sıfırın altında. Soğuk havayla soğuk okyanus akıntıları birleşince dalgalar bile donabiliyor. Burada ise bir jipin ön kısmından geriye kalan buzları görüyoruz. Jip geri geri çıkıp gittikten sonra böyle ilginç bir görüntü oluşmuş. Yumurta şeklindeki bu kapsüller aslında tabut. Eğer tabiat aşığıysanız bu şekilde gömülebilirsiniz. Kapsülün tepesinde ağaç tohumları var. Ağaç büyüdükçe kökler kapsülü sarıyor ve inanışa göre içindeki beden ağaca dönüşüyor. Fransa'daki bu kasabada dev bir köpük partisi veriliyor gibi görünse de gerçek çok farklı. Kasabayı kaplayan bu köpük tabakası aslında ilginç bir doğa olayı. Köpükler okyanusta oluşuyor. Saatte 100 kilometre hızla esen rüzgar köpükleri alıp okyanusun kenarındaki kasabaya taşıyınca ortaya böyle görüntüler çıkıyor. Çok gerçekçi görünse de bu kedi aslında canlı değil. Japon bir sanatçı bu kedileri keçe ve yün kullanarak yapıyor. Bunları gerçek kedilerden ayırt etmek gerçekten çok zor. Bu bir köfte ama sıradan bir köfte değil. Çünkü laboratuvarda üretilen ilk yapay etten yapıldı. Doğru duydunuz, bilim insanları yapay et üretti. Tadının normal et gibi olduğu ve 10 yıl sonra her eve girecek kadar yaygınlaşacağı öne sürülüyor. Bu dinozor heykelleri Japonya'da pirinç hasadının başlaması şerefine düzenlenen bir festival için yapıldı. Samandan yapılan heykellerin her biri adeta bir sanat eseri. Bu da keza bir diğer etkileyici saman heykel. Bu sanatçı yaptığı takılarda gerçek insan külü kullanıyor. İnanılmaz ama boncukların üzerindeki beyaz noktalar öldükten sonra yakılan insanların külleri. Bu takıları ölen yakınlarından bir parçayı üstünde taşımak isteyenler yaptırıyor. İsviçreli bir firma ise insan küllerini elmasa benzeyen taşların içine yerleştiriyor. Sonra da içinde kül olan taşlardan böyle takılar yapılıyor. Bu da keza sevdiği insandan bir parçayı yanında taşımak isteyenlere özel bir ürün. Bu parıl parıl parıldayan model motosiklet kaşıklardan ve kepçelerden üretilmiş. Eseri yapansa işte bu adam. Heykel yapmak için kaşık kullanmak kesinlikle enteresan bir fikir. Amerikalı bir grup macera tutkunu Büyük Kanyon'un üzerinde devasa bir ağ kurdu. Sonra da 125 metre yükseklikte işte böyle keyif yaptılar. Bu ilginç etkinliğin finalinde ise paraşütle aşağı atladılar. Ekranda gördüğünüz adam lavların üzerinde ızgara yapıyor. Evet, bildiğiniz lav. Bunun için binlerce derece sıcaklıkta bir lav akıntısı oluşturdu. Sonra da etleri ve garnitürleri lavların üzerinde duran ızgaraya koyup lavda cızbız yaptı. Sırada video önerisi var. Bonbon TV'de Tamer'le Dragon Mania oynadık. Bakın bakalım bu eğlenceli oyunu siz de beğenecek misiniz? En kısa zamanda görüşmek üzere, hoşçakalın.